İsrail Cumhurbaşkanı Isaac Herzog, Türk halkına büyük saygı duyduklarını ve ülkesinin Türkiye'ye karşı hiçbir zaman planı olmadığını savunurken, İsrail Maliye Bakanı Bezalel Smotrich'in Orta Doğu ülkelerine genişlemeyi öngören Büyük İsrail tasvirinin yankıları sürüyor. Times of Israel gazetesinde yer alan habere göre Herzog, Amerika'daki Yahudi derneklerinin temsilcileriyle yaptığı görüşmede değerlendirmelerde bulundu. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın demecini gördüğünü söyleyen Herzog, İsrail'in Türkiye'ye karşı hiçbir zaman bir planı olmadığını öne sürdü. Herzog, Türk halkına büyük saygı duyduklarını, Türk halkının da İsrail halkına aynı şekilde saygı duyduğunu savundu. Türk ve İsrail halkı arasında uzun yıllardır devam eden ilişkiler olduğunu ifade eden Herzog, halkların birliği, kardeşliği ve birlikte yaşamayı engelleyen bütün seslerin üstünde olacaktır iddiasında bulundu. Herzog, İsrail'in saldırıların bölgedeki halkların barış içinde yaşamasını sağlayacak tarihi bir değişime yol açacağını ileri sürdü. İsrail'in aşırı sağcı Maliye Bakanı Smotrich'in bir belgeselde verdiği röportajda sınırları Ürdün Nehri'nin diğer yakasına kadar genişletilmiş Büyük İsrail tasviri sosyal medyada gündem olmuştu. Yönetmenliğini Jerome Sesqui'nin yaptığı İsrail Kaos'un Bakanları isimli belgeseldeki konuşmasında Bakan Smotrich, İsrail'in egemen olduğu sınırların mevcut haliyle sınırlı kalmayacağını söylemişti. Bir Yahudi devleti istiyorum diyen Smotrich, sunucunun bu ne demek sorusuna Yahudi devleti, bu oldukça karışık, Yahudi halkının değerlerine göre yönetilen bir devlet cevabını vermişti. Bakan Smotrich, sunucunun İsrail'in egemenliği denizden Ürdün'e kadar mı, hepsi bu mu yoksa sonrasında Ürdün Nehri'nin diğer yakası mı fethedilecek sorusunuysa yavaş yavaş şeklinde yanıtlamıştı. Smotrich, bilgelerimizin kitaplarına göre Kudüs'ün geleceği Şam'a kadar uzanacaktır ve Kudüs tek başına Şam'a kadar uzanır ifadesini kullanarak Büyük İsrail politikasını tasvir etmişti. Daha önce Filistin diye bir halkın olmadığı yönündeki açıklamalarıyla da tepki toplayan Smotrich'in bu ifadeleri sosyal medyada ve yorumcular arasında geniş yankı bulmaya devam ediyor.